Günün kutlu olsun.
Ve senin de.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
De iyiyim.
İyiyim Aliço, seni gördüm daha iyi oldum.
Sağ ol, teşekkürler.
E sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ve iyiyim.
E neler yapıyorsun? Bir anlat bakayım öğretmenine. He? Çavayı. Başım Çavayı başkan. 23 Nisan günün kutlu olsun.
Eyvallah, eyvallah. Yatazı kutlu olsun.
Sağ ol başkan. Başkan. E başım başkan elhamdülillah. Ma gon baş bin.
Baş hayda asasını saçı.
Ya de ya boş başım başkan.
Baş hamici başı.
Ya xo beje ya aşqadla zora beje. Sultan. Aa, mekteb ve bu medisa 23 Nisan ekin. Tamam. Böyle mekteb ve be? Esma.
23 Nisan Ulusal Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. 23 Nisan 1923 yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklarımıza hediye edilmiştir.